Bir, iki, üç.
O zaman gel memleket gel. Geldi. Gel bu soğuk havada ekmeğin dumanına bak hele. Evet Aydın'a selam göndererek Bek Baba'ya değil mi?
Adam.
Sarı Baba da burada İstanbul'la yaradanına kurban seni.
Bu işi biliyorsun.
İstanbul'ya özel nohut dürümü yaparım o zaman.
Yapıyorsun bu sporu.
Adam! Bana ne bu? Bana ne bu? Bana ne bu? Sarı Baba. Evet, Ahmet Bey özel nohut dürümü.
Ulan
Gel, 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 gel. Gel baba gel. Hava soğuk mu sanki Sarı Baba?
Biraz. Ama nohutumuz sıcak.
Sarı Baba'ya sarı nohut dürümü yapıyoruz o zaman baba.
Oo. Sarı babaya sarı nohut dürümü.
Evet, o da hastanelik oldu. Necere Hastanesi doldu da açtı memleket. Sıra Tammed Hastanesi'nde evet.
Necerem Devlet Hastanesi.
Sarı Baba'ya özel nohut dürümü bu soğuk havada baba.
Allah'ını seversen.
Seni yaradana kurban.
Oo.
Evet. Evet efendim ne diyoruz? Seda Sayan 7 sıra İstanbul'da.
Sarıda. Net. Eline koluna sağlık.
Adam.
Eyvallah.
Afiyet olsun kardeşim. Kapat da git.